Uh-oh.
Öykü ne oldu? Ritmik saymaları yapamıyorum ya.
Ben sana yardımcı olurum. Ben söyleyeceğim, sen de benim dediklerimi tekrar et. iki, dört, altı, sekiz, on.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi.
Ne yapıyorsun ya?
Sen beni boş ver, boş ver. Üçlere geçelim.
İyi tamam.
üç, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz.
altı, dokuz, Sen beni dinliyor musun Öykü?
Dinliyorum ve çok iyi anlıyorum.
İyi bakalım.
Ben çözdüm Masal, sen gidebilirsin. One, red. Two, green. Three, yellow. Four, blue. Five, purple. Green. Orange. Pink. Yellow. Mavi. Yeşil. Sarı. Turuncu. Şimdi sıra mor bardaklarda. Pembe. Yeşil, mavi, sarı, pembe, mor, turuncu. Toplam altı renk. Rengarenk kulelerim oldu. Şimdi yıkma zamanı.
In a world of colors oh so bright, let's sing a song with all our might. Red, yellow, green and blue, colors that make us feel brand new. Green like grass, a soft carpet floor where we play and explore some more. Blue like the sky above so high, where birds and clouds freely fly. Colors, colors all Brightening up the world we found. Colors fill our hearts with cheer, bringing joy when they appear. Colors, colors all around, brightening up the world we found. Colors fill our hearts with cheer, bringing joy when they appear.